Herkese selam, ben Kaancan. Bugün yanımızda piyasada bulup bulabileceğiniz en ince gaming klavye bulunuyor. Sadece iPhone on iki Pro Max inceliğinde bir buçuk santimlik bir inceliği bulunuyor. Jilet gibi. Bunun dışında da çok da karizmatik görünüyor. Arkadaşlar, kutu içeriğimiz oldukça sade. Kutunun içerisinden Vantar Ax modeli oyuncu klavyemiz bütün ihtişamıyla, o inceliğiyle, o karizmasıyla birlikte çıkıyor. Bunun haricinde de şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzuna bakarak hangi aydınlatmayı hangi tuş kombinasyonlarıyla yapıyoruz, neyi nereden değiştiriyoruz, tüm bunları öğrenebilirsiniz. O yüzden bunu kenara atmadan önce iyice incelemeyi ihmal etmeyin. Kutumuz ise Cougar ürünlerinde görmüş olduğumuz klasik bir kutu tasarımına sahip. Siyah ve turuncuyu ön planda kullanmışlar yine. Marka model bilgilerimiz bulunuyor. Bunun haricinde birkaç adet teknik detayımız mevcut. Arka tarafa bakacak olursak da klavyenin detay özellikleri bulunuyor. Vantar Ax modeli dört yüz kırk beş milimetre uzunluğa, yüz yirmi yedi milimetre genişliğe ve on beş milimetre yüksekliğe sahip. Klavyenin ağırlığı ise sadece altı yüz yirmi altı gram. Kablomuza bakacak olursak bizleri bir nokta altı metre uzunluğunda plastik malzemeden üretilmiş bir kablo karşılıyor. Şimdi Vantar zarif bir klavye olduğu için görmüş olduğunuz gibi kablomuz da gayet ince ve zarif. Her ne kadar bağlantı noktası güçlendirilmiş olsa da bu kabloyu kullanırken birazcık dikkatli kullanmakta fayda var. Genel olarak oldukça minimal bir tasarıma sahip olan Vantar Ax modelinin arka tarafına bakacak olursak tam ortada güzel bir Cougar logosu ve hemen altında model bilgilerimiz bulunuyor. Bunun dışında klavyeyi masaya sabitlemek için altı adet kauçuk ayak mevcut. Üst taraflarda da iki adet yükseltme ayağımız bulunuyor. Yalnız klavyemiz hafif olduğu için masaya yerleştirdiğimizde inceden bir kayma yapıyor. Hani haberiniz olsun. Arka tarafta plastik malzeme görmüştük. Ön tarafa baktığımızda ise unibody alüminyum gövdeyi görüyoruz. Gövdemiz hem sağlam hem de çok şık duruyor. Klavyenin minik bir esneme payı var ama şunu unutmayın ki bu klavyenin inceliği sadece bir buçuk santimetre. Dolayısıyla bir buçuk santimetrelik herhangi bir malzemeyi birazcık böyle eğip bükmek, esnetmek oldukça mümkün. Hani bunu bu şekilde değerlendirmekte fayda var. Kısacası klavyemiz gayet sağlam ve uzun ömürlü olacağına eminim ben. Yön tuşlarının hemen üzerindeki Cougar logosu ve sağ üst tarafta bulunan dört adet indikatör ışığımız dışında hareketli bir alan bulunmuyor. Bunun dışında da klavyenin üzerinde ekstra multimedya tuşları ya da ekstra bir bölüm mevcut değil. Multimedya işlerimizi fonksiyon tuşunu ve F tuşlarını kullanarak hallediyoruz. Işıklandırma konusuna gelecek olursak birazcık sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. Çünkü bu konuda herkesin fikri farklı olacaktır. Şimdi şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Tuşlarımızın baskıları siyah renkte olduğu için ışıkları kapattığımız anda tuşların üzerindeki yazılar gözükmüyor. Ama ışıkları açınca da çok net bir şekilde belli olmuyor. Kısacası ne ışıklı bir şekilde ne de ışıksız bir şekilde tuşlarımızın üstünde ne yazdığı çok net böyle bariz jilet gibi belli olmuyor. Fakat keycap'ler tamamen şeffaf tasarıma sahip olduğu için, translucent olduğu için ışıklandırmayı açtığımızda Tuşların altındaki switch tasarımları ve o detay tasarımları net bir şekilde görebiliyoruz. Ve doğruyu söylemek gerekirse arkadaşlar, ışıklandırmayı açtığımızda tuşların altında bulunan her şeyi görebilmek, o tasarım detayı benim oldukça hoşuma gitti. Bence gayet cool bir tarafı var. Ama dediğim gibi bana ne tuşların iç tasarımından, ben tuşların kendisini görmek istiyorum diyenler de olacağı için bu noktada yorum tamamen size kalmış. Bu arada klavyede herhangi bir yazılım desteği bulunmuyor. Dolayısıyla animasyonlar arasındaki geçişleri kullanım kılavuzunda yazan tuş kombinasyonlarıyla birlikte yapıyoruz. Toplam sekiz tane arka aydınlatması efektimiz bulunuyor arkadaşlar. Fonksiyon artı bir tuşuna basarsak burada Rainbow bir efektimiz karşımıza çıkıyor. Fonksiyon artı ikiye basacak olursak Rainbow iki efektimiz karşımıza çıkıyor. Fonksiyon artı üç Breathing efekti, fonksiyon artı dört dalgalanma wave efekti, fonksiyon artı beş constant yani sabit renklerin kullanıldığı statik özelliğimiz. Fonksiyon artı beş tuşuna sürekli basacak olursak renkler arası geçişler yapabiliyoruz. Fonksiyon artı altı ritim özelliği. Fonksiyon artı yedi Customize. Burada da yediye iki kere bastığımızda farklı bölgelerdeki ışıkların rengini değiştirebiliyoruz. Bize ilk olarak en soldaki bölgeyi veriyor. Buradaki rengi değiştirmek için de fonksiyon artı ok tuşlarını kullanıyoruz. Yukarı aşağı oku kullandığımızda renkler arası değişim yapabiliyoruz. Sağ ve sol okları kullandığımızda ise bölgeler arası değişim yapabiliyoruz. Ve bu sayede kendimize özel kişiselleştirilmiş bir ışıklandırma efekti oluşturabiliyoruz. Son olarak da fonksiyon artı sekiz tuşuna basacak olursak F N artı sekiz bize ripple efektini veriyor. Tuşları her bastığımızda sağdan soldan farklı yerlerden ışıklandırmalar çıkıyor. Birkaç tane daha kısa yol var. Onlara da buradan bakarsınız arkadaşlar. Evet, klavyemize geri dönecek olursak klavyenin diğer bir özelliği de her gaming klavyede olması gereken anti-ghosting özelliği. Vantar A X'in üzerinde de tam on dokuz tuşluk bir anti-ghosting özelliği bulunuyor. Dolayısıyla on dokuz tuşa aynı anda da basıyor olsanız bile klavyemiz tüm bu tuşları algılıyor. Sıkıntı yok. Şimdi klavyemizin switchlerine bakacak olursak benim şahsen gaming klavyelerde daha çok görmek istediğim scissor yani makas switchler kullanılmış. Peki nedir bu scissors'ın olayı? Scissor switchleri basitçe açıklayacak olursak mekanik switchlerin antitezi gibi. Kullanımı daha rahat, bilek ve parmağınızı ağrıtmaz, daha sessizdir. Ayrıca low profile olduğu için, böyle ince bir tasarıma sahip olduğu için klavyeler daha zarif durur. Tuşa dokunur dokunmaz tepkini alırsın. Tactile bir tasarıma sahiptir. Yani özellikle laptoplarda ya da MacBook'larda ya da Magic Keyboard'da karşımıza çıkan tuş tasarımlarına birazcık benziyor diyebiliriz. Öncelikle bu tamamen zevk meselesi arkadaşlar. Bazıları mekanik klavyelere alışmıştır. Onda yazmaktan, onda oyun oynamaktan hoşlanırlar. Bazıları da low profile, yere yakın böyle scissor gibi switchleri daha çok sever. Ben mesela oldum olası laptopla yazı yazmayı daha çok sevmişimdir. Yani sebebini çok iyi bilmiyorum ama her zaman bana daha rahat gelmiştir. O yüzden genel olarak bu tarz klavyeleri, bu tarz tuşları sevdiğim için Vantar A X modeli de bana gayet güzel geldi. Hazır switchlerden bahsettik. Şimdi switchlerin seslerine de yakından bakacak olursak. Evet, şimdi klavyemize dönelim. Yavaş yavaş da videonun sonlarına doğru gelelim. Şimdi bir kere arkadaşlar bu klavyeyi alacak olursanız, almayı düşünüyorsanız eğer çok ama çok sade, minimal tasarıma sahip bir klavye satın alacağınızı bilin. Dezavantaj olarak değerlendirebileceğimiz birkaç nokta bulunuyor. Bunları da şöyle sayabiliriz. Mesela klavyenin üzerinde Türkçe karakter desteği yok. Bunun haricinde eğer sizin için önemliyse büyük enter tuşumuz yok. Onun yerine şöyle serçe parmak kalınlığında yassı bir enter tuşumuz var. Ekstra bir multimedya bölümümüz yok. Bunun dışında klavyenin yazılım desteği bulunmuyor. Valla dezavantaj olarak aklıma gelenler şu an için bunlar. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Hemen şöyle bir videoyu toparlayacak olursak arkadaşlar, Vantar A X modelinin Türkiye fiyatı yaklaşık dört yüz elli beş yüz T L bandında. Ve bu fiyat bandına yakın satılan mekanik ve membran klavyeleri gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki tokat manyağı yapacak bir yapım kalitesine sahip. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Bu klavye öyle herkesin kullanabileceği bir klavye değil. Eğer klavyede bulunan ekstra tuşları, yazılım ve makro desteğini kullanıyorsanız ya da bu tür imkanlara ihtiyacınız varsa Cougar'ın Vantar A X modeli size uygun bir klavye olmayacaktır. Vantar A X'i kimler tercih etsin diye düşünecek olursak mesela hem yazı yazarken hem de oyun oynarken yorulmak istemeyenler alabilirler. Bunun haricinde kendine minimal bir setup, minimal bir masa düzeni kurmak isteyen zevk sahibi gamerlarımız bu klavyeyi tercih edebilirler. Bunun haricinde klasik tasarımlardan bıkmış ve farklı bir şey kullanmak isteyen kullanıcılara da Cougar'ın Vantar A X modelini tavsiye edebilirim. Evet, klavyenin genel performansı, malzeme kalitesi ve tabii ki hissiyatı beni çok mutlu etti. Tam boy bir klavye olmasına rağmen tercih edilen minimal tasarım bence çok yakışmış. Hatta bana kalsa bu klavyeyi tam bu kablo kısmından kesip atıp sadece şurayı kullanmak isterdim. Hani burası bile fazla gibi geliyor bana. Fiyatı fazla mı acaba diye düşünen arkadaşlara küçük bir hatırlatma yapayım ben.
Şimdi bu fiyatlara öyle yekpare tasarım, alüminyum gövdeye sahip, ne bileyim scissor switchlere sahip, işte full R G B arka aydınlatmalara, translucent şeffaf keycap'lere sahip alternatif bir model yok diyorum ve artık videoyu kapatıyorum. Yine bunun gibi irili ufaklı gaming ürünleri için ve birbirinden farklı içerikler için kanala abone olmayı unutma. Kanala destek at, arkadaşlarına haber ver, videoya bir like, alta bir yorum. Herkese de benden selam. Bu hafta bir tane daha video var. Orada görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.